Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım size haritalarımı göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim size arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle dostluk maçlarına girelim. Tamam. Hatta arkadaşlar sizin için şurada arkadaşım için de bir tane map yapmıştım. Onu da göstereceğim. Saklambaç adlı bir yani tek hesaplaşma modu var. Daryl var. Daryl'lı bak arkadaşlar bu arada o. Ronaldo adlı bir tane savaş topu yaptım. Aklıma başka isim gelemiyor. Gelmedi çünkü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar TikTok map'imiz hazır. Onu da bugün size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk hangisiyle başlayalım arkadaşlar? Arkadaşıma yaptığım şeyi göstereceğim. Oyuncu Çocuk Y T. O bana zamanında çok yardım etmişti arkadaşlar YouTube kanalımı açmak için. Ona da tekrardan çok teşekkür ederim. Açıklamaya kanalını etiketleyeceğim. Ona da girip abone olabilirsiniz. Hemen arkadaşlar oraya da girelim. Evet. Hemen giriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde ismini yazdım. Şöyle çerçeve içine koydum. Bir dakika, siz orada sataşın bir, ben içeriği göstereceğim. Tamam. Zaten botlar hemen birbirini öldürdü. Sen şöyle bir öldürsem ben. Tamam, tek hesaplaşma. Şurada arkadaşlar oyun yazıyor zaten. Oyun C'yu şuraya sığdıramadım gördüğünüz gibi. Şurada da C yazıyor işte, oyuncu. Altında da şöyle bir tane. Tabi kırmadılarsa blokları, bakın çocuk. K harfi nerede? Yani çocuk. Şu K harfi. Çocuk. İşte şu da Y, şu da T. Oyuncu çocuk Y T. Ah ah ah, ah. Hayır hayır hayır. Neyse. Öldürdü beni. İlk haritam böyleydi arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet, hemen saklambaç adlı map'im var arkadaşlar. Bunu da eğlence için yapmıştık. Arkadaşlarla oynuyorduk biz. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Buradan bir yükleri alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan. Yükleri alıyor. Bir dakika, şunu ben bir öldüreyim ben. Şunu ben bir öldüreyim hemen. Tamam, güzel. Aldıktan sonra gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Evet. Hemen şöyle bir yer kurdum arkadaşlar. Buraya Piper geçiyor arkadaşlar. Bilmeyenler varsa anlatayım. Piper geçiyor. Burada da Dynamike'lar var. Piper buradaki orada gördüğünüz bütün yükleri alıyor arkadaşlar. Buradan Dynamike'ları vurmaya çalışıyor işte böyle böyle. Bu map'te böyle bir map'ti arkadaşlar. Hemen diğerine geçeyim. Saklambaç. Şuradan Daryl'a. Bir dakika, bu o map mi? Evet aynen o map.
Tamam, ben Daryl'ı alayım arkadaşlar. Bu bug'tı arkadaşlar. Uf, tabi oyundan kaldırdılar mı bug'ı hiç bilmiyorum. Nerede Daryl ya? Heh, tamam. Tıknaz Daryl. Tamam, aldım, hemen girelim. Evet, hemen şöyle bir map yaptım arkadaşlar. Ultim hemen dolar, dolursa süper olacak. Konuşamadım bir türlü ya. Ah ah ah. El Primo bak, sakin ol. Dost olabiliriz. Ama sen botsun. Şöyle dönsem döneceğim mi? Yok, dönmez. Bot ne anlayacak ki? Aa, arkadaşlar bu arada dışarıdan ses geliyorsa özür dilerim. Sen de bana hiç bulaşma. Şuradan gideceğim be. Sen de git. Bakın arkadaş. Aa, ne oldu? Bu bak kaldırıldı mı? Niye geçemedim? Neyse arkadaşlar, siz bu bakı bilmiyorsanız anlatayım. Şöyle arkadaşlar, Daryl gidiyor böyle böyle gidiyor. Sonra duvarın içinden geçiyor. Yani şuradan geçiyor arkadaşlar. Bunu map'i de eğlencesine yaptım. Çıkalım bundan da. Tamam. Şimdi arkadaşlar Ronaldo map'ine geçiyorum. Bu map de güzel bir map aslında da. Yani onaylanır mı bilmiyorum. Hemen buna da oynamaya geçelim. Evet, hemen takımımız burada. Hop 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 hop. Gel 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 gel. Botlara da yenilirsek daha bir şey demiyorum ben ya. Aslında bot versus bot ama bence biz yenmemiz, bizim yenmemiz lazım ya. Bak hiç vurma bence El Primo ya. Ben böyle gol deme. Gol attılar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da böyle bir map'ti. Sakin olun, sakin olun beyler, sakin olun. Arkadaşlar kendimize özel de bir map yapacağım tabi. Onun da uğraşları içerisindeyim. Yani kesinlikle yapacağım. Monster Stars diye altına da YouTube şeyi koyabilirim. YouTube'un işareti var yani böyle. Neyse işte bu da böyle bir map'ti arkadaşlar. Şimdi şuradan bakıyorum. Son, bunu göstermiş miydik TikTok? Yok, göstermedik. He, bu, bu map de şöyle bir map arkadaşlar. Şimdi size anlatacağım onu da. Hemen gireyim. Güzel, yakın doğduk şeye. E, gideceğimiz yere. Şu Barley'i hemen öldürürüm ya. Arkadaşlar e, en sevdiğiniz ender karakter hangisi? Barley'i gördüm ya, aklıma geldi. Şimdi arkadaşlar size anlatıyorum. Burada bir Gene olacak arkadaşlar. Burada da hangi karakteri seçersiniz bilmiyorum. Ya Emz beni bir bırak. Sonra arkadaşlar işte buradan e, arkadaşınızdan döneceksiniz gördüğünüz gibi Çin'in olduğu yerde döndüğünüzde Çin'i tabi tek. Sonra da Cini kıskanacak birinizi, birinizi çekecek. Çin'i ondan dönecek. Diğer arkadaşı da üzülüp kalacak. Tabi onu göstermesi göstermek isterdim şimdi ama şimdi yani tanıdığım fazla arkadaşım yok burada. Ama onu da inşallah yani bir videoda gösteririz arkadaşlar. Video buraya kadardı arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bye bye.